Arkadaşlar bugün sizlerle popit aldım ve onu tanıtacağım. İlk önce ne diyeyim? Ben popiti çok istiyordum. Görüyordum ama alamıyordum. Almak istiyorum ve bugün de Rainbow Popit'ini alacağım. Rainbow Popit alabilirsem alacağım. Ya da yuvarlak popit alacağım. Şöyle göstereyim. Bir dakika, yastık getireyim. Evet. Başka. Arkadaşlar bakın. İçine doğru bastıralım mı? Bakın arkadaşlar. Ses geldiği için özür dilerim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir oyuncak. Ben bunu çok seviyorum. Bunu elimden bırakamıyorum. Okuldan geldim şimdi. Çok güzel bir oyuncak. Bunu elimden bırakmam imkansız oluyor. Bakın hatta şöyle göstereyim. Bir dakika, ayarlayamıyorum. Şöyle içine bastıralım. Bunu bir de dur şey yapalım. Bunu bir de böyle yapıyorsunuz. Bu çok güzel oluyor. İki parmakla yapıyorsunuz. İsteyenler böyle de yapabilir. Şöyle yapabilir. Ya da şöyle el alıp bastırabiliyorsunuz. Böyle yapın. Ben böyle seviyorum. Şimdi arkadaşlar, Popit ne? Yani arkadaşım bana dünyanın en saçma oyuncağı diyor ama ben inanmıyorum. Çünkü çok güzel. Bakın. Bunu bakkaldan aldığım için bu böyle sırayla gidemiyor.
Hop. Hop.
Ondan sonra eğer varsa getirirlerse ulaşırsınız numarası.
Hop.
Çünkü Emirhan'ı bırakıp benim yukarıya çıkmam zaten yarım saat. Okul uzak yukarıya. Uğraşamam.
<clears throat> Neyse arkadaşlar.
Okul aşağıda benim şimdi saat dörde on geçe derse giriyor ya. Benim oraya gitmem dört buçuk, size gelmem beş. Ya ne zaman elbiseyi giymek de beş buçukta geri dönemem yani. Mesela ben yukarıya ölçüye çıkıyorum ya, aşağı gelene kadar saat geliyor mesela.
Neyse arkadaşlar e e e e e. Evet arkadaşlar patlatalım. Videoyu burada sonlandıracağım çünkü daha TikTok videosu çekeceğim. TikTok'umda Hayalet Casper ama A ile, bunu hep söylemek zorunda kalmayayım. A ile yazıyorsunuz. Casper Casper yirmi dört arkadaşlar. Gidip takip edebilirsiniz. Az önce beni birisi takip etti. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Bye.